Tarihi bir mezarlıktayız. Silivrikapı Mezarlığı'ndayız. Şu anda arkamızda tarihi bir mezar taşı kitabesi var. Bunlar Tepedelenli Ali Paşa ve 3 oğluna ait mezar taşı kitabeleridir. Tepedelenli Ali Paşa Arnavutluk'ta isyan edince kendisi hakkında idam fermanı çıkarılıyor. Yanya'da idamı infaz edildikten sonra Kesikbaşı İstanbul'a getiriliyor. İnfazın vuku bulduğu dönem Sultan II. Mahmut dönemi 1822 saraya gösterildikten sonra Kesikbaşı buraya defnediliyor. Yine seri maktu dediğimiz şey kesikbaşı, yani vücudu değil sadece kesikbaşı defnedilmiştir. Bu mezar taşı kitabelerinin başlıkları çok önemli. Özellikle ikisinin başlığı çok önemli. Şu hemen arkamda Tepedelenli Ali Paşa'nın mezar taşı kitabesi var. Kendisi mutasarrıf olduğu için Kallavi Kavuk aynen mezar taşı kitabesine de işlenmiş. Bir oğlunun başındaki başlık yine Kallavi Kavuk dediğimiz bir başlıktan ibarettir. Diğerleri ise katibi dediğimiz devlet görevlilerinin takmış olduğu kavuklar aynen bu şekilde buraya işlenmiştir. Biliyorsunuz Osmanlı'da kişinin sosyal hayatta kullanmış olduğu başlık, serpuş neyse o yani vefat ettikten sonra mezar taşı kitabesine de çoğunlukla işlenmiştir. Biz de burada bunu görmekteyiz. Bunlar daha önce işte toprağa gömülü vaziyetteydi. Pek özellikleri görünmüyor idi. Son yapılan çalışmayla bunlar toprak üzerine çıkarılmıştır. Taşlar olabildiğince temizlenmiştir. Bu bakımdan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de çok teşekkür ediyorum. İlgililere daha doğrusu teşekkür ediyorum. Böyle güzel taşları ortaya çıkardılar, görünür bir hale getirdiler.